Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Konuya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Önceki videoda komisyon oranlarıyla ilgili doğrulayıcıların sıkıntı yaşadığından bahsetmiştik. Birkaç kullanıcı videonun başka bir yerden alındığını söyledi arkadaşlar. Ama böyle bir şey yok. Kripto piyasasında genel haberler klasiktir, fixtir, yabancı kanallar olsun, birçok kişi olsun, bunlardan duyumlar alabiliyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde sizler için emek verip videolar hazırlamaya çalışıyorum. Siz de bana destek olursanız sevinirim tabii ki. LUNCDAO'nun şöyle bir açıklaması var arkadaşlar. Birçok doğrulayıcının %0 ona komisyon ile bahisçi kazanarak <clears throat> rekabeti bitirmek için geçici olarak zararda çalıştığını söylüyor. Ardından da saf pay sahiplerinin çoğunun fark edemeyeceğini bilerek komisyon toplayacağını ve arttıracağını da söylüyor arkadaşlar. Bunun kanıtı da burada görebilirsiniz. Ekstra olarak tabii ki staking işlemlerinin giderek arttığını görüyoruz. 2 gün 3 gün içerisinde 386 milyara kadar ulaşmış durumda stake işlemi. Tabii ki daha dolaşan arzdan düşülmedi ama bunların düşüldükçe gerçek fiyatlarına ulaşacağımızı hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Piyasadaki dönen arz üzerinden stake'in daha düşülmemesi bizim için pek de pozitif sayılmasa da fiyata etki etmesi bizim için önemli bir durum arkadaşlar. Buna tabii ki stake ve yakıma eklendiğinde de daha güzel olacak ve daha iyi fiyatlara ulaşabileceğiz. Gördüğünüz gibi 6.9 trilyonluk bir arz var. Toplam arz ve 6.5 trilyonluk da dolaşan arz mevcut arkadaşlar. Buradan USD ve Luna Classic'i de takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Ekstra olarak şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi bugün içerisinde stake işlemlerinin güzel bir miktarda arttığını görüyoruz. Bu bizim için önemli. Tabii ki toplam arz stake olayı şu an bundan daha fazla. Ardından da arkadaşlar şöyle bir grafik paylaşıldı bizimle. Bu da bizim için önemli faktörlerden bir tanesi. Tabii ki arzın stake işlemleriyle nasıl düşebileceğini bahsediyor. Arz, stake ve yakım işlemleriyle birlikte gördüğünüz gibi 6.3 trilyona kadar düşecek arkadaşlar. Tabii ki birkaç söylem var arkadaşlar. Bilindik ve ünlü kişiler, bir güvenilir kişiler tarafından Luna Classic'in asıl fiyatının bu olmadığını söyleniyor. Çünkü doğal stake miktarının daha düşülmediğini hepimiz biliyoruz. Asıl fiyatının bunun daha üstünde olduğunu ve stake ile birlikte dolaşım arzından düşen yakımların da buna eklendiğinde arzın düşmesiyle birlikte asıl fiyatlarına ulaşabileceği söyleniyor arkadaşlar. Ve asıl fiyatları da bunun kat kat üzerinde diyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim için pozitif haberlerden bir tanesi. Tabii ki bunlar ne zaman aktif edilerek arzdan düşülecek? Bunların daha net bir tarih ve belirti söylenmedi arkadaşlar. Yakım olaylarının da Eylül ayı içerisinde piyasaya sürülmesiyle güzel günler görebileceğiz diyebilirim arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.